Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, uzun bir süredir bu YouTube mecrasında yoktuk. Dediler ki ölmüş. <laughs> Neyse bunu yapmayacağım.
Neydi onun devamı?
Dediler ki ölmüş. Yo, kral geri dönmüş. <laughs> Bence şu an ben de yanlış söyledim ama çaktırma. Arkadaşlar bugün çok spontane gelişti. Sonra böyle çıktık. Allah'ım hava çok güzel. Tam bir sonbahar renkleri. Şimdi açız. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızı çekmem büyük ihtimalle. Bugün bir tane müze gezeceğiz. Ve biraz da böyle size ortamı göstereceğim.
Şimdilik dışarıdan bir şey yapsana, nereye gezeceğimizi kısa bir göster.
Of, değil mi? Hemen şöyle bir döneyim ilk önce. Şu sonbaharın renklerini bir göstereyim size. Bugün bu arada ben de ilk kez gezeceğim.
Kocaman bankı da göster, çok güzel.
Ay dur, nasıl göstermem? Bakın. Sallan bakayım.
Evet, sallanıyorum ben.
Bugün ben de bu arada ilk kez gezeceğim. Ee, Gevher Nesibe Müzesi'ni gezeceğiz. Bu arada şey dedi Sena. E, ilk hastane ve bu ilk tedavilerin olduğu, oluştuğu bir müzikiyle tedavinin oluştuğu bir müzeymiş bu arada.
Hastane. Musikiyle tedavi.
Ben de yeni öğrendim ve bugün oraya gezeceğiz. Bakalım güzel, keyifli olacak. Görüşürüz. Gezeceğimiz müze tam karşımda. Evet arkadaşlar, Gevher Nesibe Medresesi Anadolu'da ilk uygulamalı hastanenin, ilk uygulamalı tıp merkezinin kurulduğu yer ve onun müzesi. Bugün buraya gezeceğiz. Evet arkadaşlar, içeri gidiyoruz.
Fatma, ne bekliyorsun, ne görmeyi umuyorsun?
Yani e, ne görmeyi umuyorum. Şimdi ilk olduğu için acaba ilk dönemdeki hastane uygulamaları nasıldı? Çok merak ediyorum.
Ne kullanmışlardır mesela tedavilerde?
Eğer müzikli bir <laughs> tedavi ise herhalde bir müzik aleti falan görürüm diye düşünüyorum. Görür müyüm?
Açıkçası o kısım biraz tırsınç. Orada e, özellikle akıl hastaları tedavi edilmiş.
Of.
O yüzden görsel biraz böyle e, hapishaneyi andırıyor. <laughs> Kapalı bir şeyi. Gezerken şimdi göreceksin, spoiler vermeyeyim. <laughs>
Giriyoruz.
Bu Selçuklu Yıldızı diye geçiyormuş.
Wow ama.
Ee, ve böyle hani basamaklar diyeyim. Merhamet, şefkat, sabır, sır tutma, cömertlik, sadakat, şükür, doğru.
Ah, ben boğuluyormuşum gibi yaşıyorum, doğru mu?
Bak, kullanılan müzik aletleri diyor. Şunlar. Bak, makamların tabiatları ve tıbbi faydaları diyor. Farklı tasavvufi makamlar var. Bunların hangi hastalıklara iyi geldiği ya da işte burçlara göre. Mesela diyor ki Acemi Şaran makamı ateş tabiatlıdır diyor.
Wow.
Fazla uyumayı engellermiş bu rast makamı. Ha, bu diyor ki bu arada e, şu anda sen mesela rast makamı ağırlığında müzik dinlersen kendin mesela günlük rutinine bunu dahil edebilirsen sana şifa olacağını söylüyor.
Hı hı.
Düşük nabzın yükselmesine yardımcı olur.
Wow.
Özellikle çocuk bünyesinde nem hakim olduğu için bu sebeple oluşan dengesizlikleri düzeltir. Akıl hastalıklarına iyi gelir. Sarı safra bağlantılıdır. Erkek karakter gösterir. Gündüzleri ve özellikle salı günleri etkisi fazladır. Oğlak burcu ve su ile ilişkilidir. Tedavi değeri yüksek olan dört esas makamdan biriymiş. Bu sefa, neşe, iç huzur ve rahatlık verirmiş. Felç illetine devaymış. Başa ve göze, kaslara tesiri varmış rast makamının.
Wow. Arkadaşlar Koç burcu olanlara duyurulur. Gerçi diğer burçları da çekeyim de.
Benimki nerede?
Evet, senin burcunu da bulalım.
Yengeç. Ben Zirefkent makamıymışım. Su tabiatlı, sıcak, nemli özelliğe sahip, kan erkek ve gündüz bağlantıları varmış. Günü çarşambaymış. Sırt, mafsal ağrılarına ve kulunca <laughs> faydalıdır. Fatma kulunç. Beyinle ilgili ağız çarpılmasına, kalp, ciğer, göğüs, kalça ve sağ omza etkilidir. Oo.
Kaldı mı başka bir şey?
Meclisin neşesi, neşesini arttırırmış bu zirefkent makamı. Derin duygu hissi verirmiş.
Yapıyor muyuz?
Hadi bakalım deneyelim. Ben
Of, ben böyle boğuluyormuş gibi oluyorum.
böyle odalarda kapatıyorlarmış. Öyle tedavi ediyorlarmış. Anam.
Ay, sen de korktun şu an.
<laughs> Korktum.
Arkadaşlar az önceki girdiğimiz yer şifa ve müzikle tedavi odasıydı. Yani zaten karanlık bir yere giriyorsunuz. Böyle ım, su görselleri, dalgaları yapmışlar ve ben <laughs> zaten klostrofobim var yani. Böyle bir boğulma hissi geçiriyormuşsunuz gibi oluyor. Ee, böyle tedavi yöntemleri tamamen müzik aletleriyle ve hani e, inanılıyor da, yapılıyor da, yapılmış da yani. Ama ben bence edilemezmişim diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum?
Sana daha önce de demiştim. Zaten çaresiz hastalıklar ve eee, <laughs> akıl hastalıkları ile ilgili problemler tedavi ediliyormuş.
Allah.
Böyle bir tedaviye ihtiyacın olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de iyi gelmemiş olabilir.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten yani çok korktum.
<laughs>
Selamsız girebileceğimi düşünmüyordum bu arada. Gerçekten öyle giremeyebilirdim. Ama <laughs> o döneme de böyle hayran oldum. Yani şeyden yoktan var etmek vardır ya hani.
bin iki yüzlü bin üç yüzlü yıllardan bahsediyoruz. Yani aslında hani şu anki tıp ilmine ilişkin birçok şeyin dünyada olmadığı bir dönemden bahsediyoruz.
Evet işte diyorum ya, o yüzden onların böyle bu düşüncelerine ve bu, bu bir şeyi şifalamak, şifayı bulmak niyetleri o kadar güzel ki.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün Gevher Nesibe Müzesi'ni gezdik. Gerçekten çok farklıydı. Ufak böyle bir işin romantik boyutunu anlatmak istiyorum size. Neden bu müze yapılmış? Şöyle, Gevher Nesibe'nin abisi birinci Gıyasettin Keyhüsrev. O dönemde Gevher Nesibe bir baş sipahiye aşık oluyor. Birinci Gıyasettin buna izin vermiyor ve baş sipahiyi savaşa gönderiyor. Savaşta baş sipahi ölüyor. Çok zor kelimeler bunlar benim için şu an. Baş sipahi öldükten sonra Gevher Nesibe çok hastalanıyor ve abisine şu vasiyette bulunuyor. Diyor ki benim adıma insanların ücretsiz yararlanabileceği bir şifahane açmanı istiyorum diyor. Ve sonrasında vefat ediyor. Bu istek üzerine birinci Gıyasettin Keyhüsrev de Gevher Nesibe Şifana, Şifana, Şife, Şifahanesi.
Şifahanesi.
Ne zor benim için arkadaşlar. <laughs> Şifahanesini inşa ediyor. Burası çift medrese diye de geçiyor. Çünkü iki ayrı bölümden oluşuyor. Burada müzikiyle e, şifalanmak, renklerle şifalanmak, eczacılık, yani aklınıza gelebilecek her şey var. E, bu arada ben gerçekten çok etkilendim. Hele ki videonun başlarında gördüğünüz zaten hani etkilenilmeyecek gibi değildi. Burada eski e, Selçuklu dönemine ait, Anadolu dönemine ait bir sürü eser de görmeniz, görebiliyorsunuz daha doğrusu öyle söyleyeyim. Çini eserler, seramikler, yazıtlar, kitabeler hepsi böyle her odasında ayrı ayrı sergileniyor. Yolunuz düşerse gezmenizi isteriz efendim. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Böyle de tatlış bir videoydu. Bugün bana Sena eşlik etti. Canım Sena, seni çok seviyorum. <laughs> Böyle. Teşekkür ederim, videomu izlemeyi unutmayın. Aşağıdan beğenin, yorum yapın.
Bye bye.
Ben genel böyle bilgileri de vereceğim zaten size açıklamada. Görüşmek üzere. Başka videolarda görüşürüz.